Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Su Binersin arkadaşlar, gördüğünüz gibi Roblox'ta Wack Wizards oyunu oynuyoruz. Yani bu ben değil işini söyleyeyim. Ne kadar bir şey oldu ya burada. Evet arkadaşlar, bu oyunda size hangi büyülerini yapılır onu göstereceğim. Hangi büyüleri karıştırınca onu göstereceğim. Bilmeyenler için, bu oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. Böyle eşyalarımız oluyor. Tabii ki de sadece şu periye benzer şey, sandviç, beyin ve şu siyah şey oluyor. Bir de dev kulağı, şey kulak. Ondan sonrasını hepsini siz kendiniz bula bula bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Ve şimdi başlayalım. Videomuza geçelim. Arkadaşlar. Ve ne oldu lan? Heh. Şimdi ben de bu Roblox eski, onu da tamamlayacağım bir gün. Eğer gençler bu videonun yorumuna altına yorumlar yazsanız, söyleseniz ki bunları nasıl buldun bunları. O zaman da ben size göstereceğim nasıl buldum, nasıl şey yaptım. Eğer yorumlara yazarsanız. Ve şimdi başlıyoruz. Çok uzatmadan videomuza geçelim. Tamam. Şimdi öncelikle şimdi burada mesela neon olmak istiyorsanız, yani neon olmak istiyorsanız şu bu kalemun şunu atıyorsunuz ve şimdi de bu disco topu var ya, onu atıyorsunuz içine. Ve bakın içince hop, gördünüz mü? Rengarenk oluyoruz. Arkadaşlar şimdi sıfırlayalım. Şimdi bu birincisiydi. İkincisi. Şimdi eğer cadılı uçmak istiyorsanız, süpürgeyle uçmak istiyorsanız, şu cadı şeyi var ya, şu yeşil, onu kazana atıyoruz. Ve şuradaki oyuncak periye benzer şeyi onu atıyoruz. Ve şimdi içiyoruz. Kardeşimize geldi buraya. <laughs> Takipçi bilmiyorum galiba. Takipçim herhalde. Bakın uçuyoruz. Bakın yukarıda gidiyoruz, aşağıda gidiyoruz. Her yere gidebiliyoruz yani. Şimdi buysa şimdi üçüncü ingredient'e geçelim. Geçelim üçüncüsüne. Evet arkadaşlar. Şimdi üçüncüsü. Şuradaki kaykay olmak istiyorsanız, kaykay kullanmak istiyorsanız denizde de oluyor, karada da. Şu kalkan var ya, yalnız şunu atıyoruz. Ve bakın ne oluyor. Hop ve kaykayımız oldu.
Arkadaşlar, şimdi üçüncüsüne geçelim, hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi eğer yakıt istiyorsanız bir tane şey var. Şunu almak istiyorsanız onun için bir yakıt gerekli. Yakıt şimdi nasıl söylersiniz? Roket var. Roketle yukarı gidiyoruz. Mars'ta parkur yapıp şunu alıyoruz. Bak şu kafa değil, şunun yanındaki. O yap. Ve roketle çalıştırmak için yakıt lazım. Yakıtı nasıl yapıyoruz? Şu bombayı atıyoruz ve şu acı biberi atıyoruz. Bakın. Gördünüz mü? Yakıt oldu. Şimdi göstereceğim size. Bir dakika. Benim buradan iksirim vardı. Bir dakika. Hız iksiri yaptım. Hız iksiri de yapmak için arkadaşlar şu siyah şeyden çok atmanız lazım. Ve şimdi bakın. Şimdi roketin yanına gidiyoruz. Roket. Roket de şu denizin yanında olacaktır. Bakın arkadaşlar. Bakın roket. Onun da yakıtı için yakıt lazım. Onu atınca şu arkasına koymanız lazım. Bakın. Şunun arkasına koyunca ben yaptım tabii ki. Arkasına koyunca yapmanız lazım. 4 tane şu iksirden yapacaksınız. Şimdi o şeye geçelim. Adım eve. Evet arkadaşlar, geldim. Ve şimdi tane adım. Şu Minecraft şeyini nereden aldığını düşünüyorsanız şu Minecraft. Önceki eğer yorumlara yazarsanız ben şu hepsini nasıl aldığımı göstereceğim. Ve şimdi eğer büyük olmak istiyorsanız, büyük dev olmak istiyorsanız şu kulaktan çok atmanız gerekiyor. Bir tane atsanız bu kadar falan büyük. Ben 3 tane atacağım. Ve bakın. Hop. Ve bakın dev olduk. Dev yav. Yav dev olduk yav. Şimdi geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi eğer sizin kanatlarınız olmasını istiyorsanız şu kurbağayla şuradaki bal peteğini atacaksınız. Bir dakika, bu böyle değil, özür dilerim. Arkadaşlar şöyleymiş. Şu kuşla bal peteğini atacakmışız. Unuttum bir yani. Ve bakın içince ne oluyor? Hop, arka kanatlarımız oluyor ve uçabiliyoruz. Bakın. Uy. Arkadaşlar şimdi bakın görün yavaş gidiyor. Eğer uçan bir şeyin hızlı gitmesini istiyorsanız Dur bir dakikadan dur. Bak, uçan şeyin hızlı gitmesini istiyorsanız şunu ayrıca atın içine. Birlikte atsanız olmayacak. Attığınız, içtiğiniz kanatlarınız oldu ve şimdi şunu atacaksınız. Ne kadar çok atsanız o kadar da hızlanıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Ve şimdi biliyorsunuz boks eldivenleri var. Ve tabanca da var burada. Tabancanı alınmıyor arkadaşlar. O 7. level olunca geliyor. Atıyoruz. Açtık tabanca. Eğer mesela isterseniz ki alevli tabanca olsun. Alev atsın. Sonra tabancamızı attıktan sonra şu acı biberi atacağız. Ve içeceğiz. Bakın. Alevli şeyimiz geldi adamım. Woohoo! Yandıracağız hepsini. Hepsini pişireceğiz. Bu da böyleydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi eğer istiyorsanız şu kakao, bunu Hindistan cevizinden boks vurmak istiyorsanız Hindistan ceviziyle. Hindistan cevizini atıyoruz. Ve boks eldivenini atıyoruz. Ve içiyoruz. Bak. Hindistan cevizi boksumuz oldu. Gençler bu arada hasar da verebiliyoruz. Hı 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 hı. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik. Geldik şimdi. Buraya. Şimdi eğer en eğlenceli kısmı. Ne oluyor lan? Allah ya Rabbim ya. Rich geldi arkadaşlar. Yani bu garip bir şey. Ha, şimdi geçelim. Burada eğer istiyorsanız drone'unuz olsun. Uçan drone. Yalnızca Hindistan cevizini atıyoruz. Bakın şimdi. Hop. Gördünüz mü arkadaşlar? Drone oldu. Onun ne olduğunu söylerseniz onu gebertince, öldürünce şey gelecek. Robux gelecek. Yani gerçek oyun parası değil ya. Bu oyunda ingredient. Şöyle söyleyeyim. Bak şimdi oldu. Şimdi o ingredient'imize geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi eğer nasıl söylesem firon olmak istiyorsanız sadece şunu atın. Şu elimdeki fironun kafasında. Ve raporsun oluyor. <laughs> Bakın. İsra.
Şimdi arkadaşlar, onu da istiyorsanız mısır dansı istiyorsanız şu disko topunu atıyoruz. Bakın. Bakın şimdi mısır dansı oluyor. Bakın. Dü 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 dun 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 dun. Şimdi geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eğer yükseğe zıplamak istiyorsanız, çift zıplamak istiyorsanız ikili. Şu kurbağayla şu kuşu atıyoruz. Bakın şimdi çift zıplayacağız. Aa, yükseğe zıplayacağız. Özür dilerim arkadaşlar. Yükseğe zıplamaymış bu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.